Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni, birbirinden güzel, müthiş karelerini sizler için topladım arkadaşlar. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.